60'tan fazla gencin katıldığı bir ev partisi. Kırılan şişeler, oraya buraya fırlatılan bira kutuları. Mutfak tezgahında, halıda, duvarlarda söndürülen sigaralar. Atılan çığlıklar, kahkahalar. Ve tüm bunlar olurken yatak odasında kapının arkasına istiflenmiş cesetler. Bu parti nasıl başladı? Nasıl devam etti? Nasıl sonlandı? Karşınızda Cinayet Partisi. İyi seyirler. Tarih 16 Temmuz 2011 Cumartesi. Yer Port St. Lucie, Florida. Popüler, atletik bir genç olan Mike Young, 23.30 civarında 10 kadar arkadaşıyla birlikte geldiğinde parti daha yeni başlıyordu. Partiyi veren Taylor, kendine özgü bir görünüşe sahip, 1.80 boyunda ve neredeyse kadavra gibi zayıf bir gençti. Taylor'ın arkadaşları, yani esrarkeşler, çocuk suçlular, uyuşturucu bağımlıları, Mike'ın ilişki kurmaktan hoşlanacağı türden tipler değildi. Ama Temmuz'un güzel bir yaz akşamıydı ve Port St. Lucie'de yapacak başka hiçbir şey yoktu. Zaten Port St. Lucie'de hiçbir zaman yapacak bir şey olmazdı. West Palm Beach'in 40 mil kuzeyindeki şehir tam olarak yaşayan ölülere göre bir yerdi. Yarım düzine golf sahası, 7 cenaze evi ve 2 bingo salonu vardı. Sahile, şehir merkezine erişim yoktu ve kendisini son teknoloji aile oyun alanı olarak tanıtan Superplay USA adlı dev bir Atari salonu dışında gençlerin takılabileceği hiçbir yer yoktu. Parklar bile geceleri kapalı oluyordu. Mike ve arkadaşları şimdiden bir alışveriş merkezinde 3 saat ve 1 saatte McDonald's'ta vakit geçirmişlerdi. Ve artık Taylor'ın ev partisine bir göz atabileceklerini düşünüyorlardı.
Uzun siyah bir tişörtle kapıyı açan Taylor, "İçeride kimsenin sigara içmesini istemiyorum," dedi. Ama içeride sigara da dahil her şeyin içildiğini eve adım atar atmaz anladılar. Evde 60'tan fazla insan vardı. "Aslında istediğini içebilirsin dostum, umurumda değil," dedi kalabalığın içinde kaybolurken. Bir kısım genç sırayla müzik çaldıkları bir bilgisayarın çevresine öbeklenmişti. Klavyenin üzerinde kahverengimsi yapışkan bir sıvı dikkat çekiyordu. Kola olabilir diye düşündü Mike. Üzerinde fazla durmadı. Sonra ilgisi beer pong oynayan gruba kaydı. Oldukça fazla gürültü yapıyor ve pimpon topunu masada sektirerek karşılıklı dizilmiş bardakların içine isabet ettirmeye çalışıyorlardı. Derken top yere yuvarlandı ve yine benzer bir sıvıya bulaştı. Oynayan gençlerden biri fazla önemsemeden topu sildi ve oyuna devam etti. Evin içi tımarhane gibiydi ve zaman geçtikçe bu çılgın gürültü daha da artıyordu. Dolapları karıştırarak yiyecek arayanlar, sağa sola şişe fırlatanlar, kusanlar, sızanlar. Kısacası bu parti Port St. Lucie'de çokça örneği görülenlerden pek de farklı değildi. En azından görüntüde. Port St. Lucie gençler için inşa edilmemişti aslında. Adını göz sorunları olan insanların koruyucu azizinden alan kasaba, emeklilerin Güney Florida'ya kitlesel göçünden kar elde etmeye kararlı Frank, Elliot ve Robert Jacksonville adlı üç kardeşin buluşuydu. 1961'de Miami'nin 100 mil kuzeyinde bulunan bataklığı ve çam ormanını satın alarak araziyi 24'e 125 fitlik parsellere böldüler ve Life ve Newsweek'e Florida rüyasını gerçekleştirmeyi vaat eden tam sayfa reklam verdiler. 1980'de nüfus 15 bine yükseldi ve şehir kıyıdan 9 mil uzakta iç kesimlere yayılmaya başladı. 2006 yılında gayrimenkul patlamasının zirvesinde Port St. Lucie'nin nüfusu 150 bini aşmıştı. Blake ve Mary-Jo Hadley, Blake'in komşu Stuart'ta emekli hayatı yaşayan ailesine daha yakın olmak için 24 yıl önce Fort Lauderdale'den Port St. Lucie'ye taşınmıştı. Emlak krizi Port St. Lucie'yi de vurmuştu ama Hadley ailesi krize dayanıklı işlerde çalışıyordu.
Blake, St. Lucie nükleer santralinde mühendisken Mary-Jo sevilen bir ilkokul öğretmeniydi. Aile her ne kadar semtte mutlu olmaya çalışsa da şehir hiçbir zaman esas doğasından kurtulamamıştı. Zira bir yanda orman yine boy vermeye devam ederken diğer yanda bataklıklar uzanıyordu. Hadley'lerin evi ise bu ikisinin arasında bulunuyordu. Öyle ki sokaklarının bitiminde St. Lucie Nehri yer alıyordu ve rakunlar, yaban domuzları ve timsahlar nehirden çıkıp evlerin çimenlerine tırmanabiliyordu. Şehrin bu durumu reklamı yapılan söz konusu konutların dolmasına ve şehrin gelişmesine engel oluyordu. Böyle bir ortamda yetişen ergenler de şehrin sunamadıklarını kendi ev partileriyle telafi etmeye çalışıyordu. İşte 16 Temmuz 2011 Cumartesi günü verilen parti de böyle bir partiymiş gibi görünüyordu. Ama bir terslik vardı. Mike kanepede bazı kızlarla konuşurken Taylor'ın arkadaşlarından birine benzeyen çok sarhoş bir kaykaycı çocuk yanlarına geldi ve kıkırdayarak "Ölü insan kokusu alıyorum," dedi. Mike çocuğa baktı ve "O da ne demek?" diye sordu. Çocuk, "Aa, bilmiyorum. Bazı insanlar sigara içiyor, hepsi bu," diye anlamsız bir cevap verip gülerek uzaklaşınca Mike umursamamaya çalıştı ama ürpermesine de engel olamadı. Neler oluyordu? Gece yarısı Hadley konutunda 100 insan ve 2 köpek vardı. Köpeklerden biri Sophie adında siyah bir labrador, diğeri yaşlı, kısmen sağır ve kör bir tazıydı. Sophie ortalıkta yoktu ama yaşlı tazı, üniversiteye gitmek için 6 hafta önce Kuzey Carolina'ya taşınan Taylor'ın ağabeyi Ryan'a ait yatak odasında saklanıyordu. Oda savaştan çıkmış gibi görünüyordu. Giysiler ve yatak takımları yere dağılmıştı ve karyola çerçevesi çatlamıştı. Köpekse yatağın altına sinmişti. Saat 00.30'da partide bira bitiyordu. Bu yüzden Taylor, Mark Andrews ve kız arkadaşı Ashley Gershman'a bir blok ötedeki Sunoco benzin istasyonundan alıp gelmeyi önerdi. Oraya varınca da 21 yaşındaki Mark'a bir tomar 20 dolarlık banknot verdi, 4 kasa bira alıp gelmesini istedi. Eve döndüklerinde Ashley sapsarıydı. Biraları şeytandan alıp gelmişler gibi bir hali vardı.
Parti gitgide kontrolden çıkıyordu. Bir çocuk bir torba yuvarlak beyaz hapla ortalıkta dolaştı ve onları tanesi $1'a sattı. Bir diğeri esrar sattı. Birinin ona Hadley'nin partisinin şimdiye kadar gördüğü en iyi parti diye mesaj atması üzerine partiye gelen Anthony Snook, Taylor'a parti için teşekkürler, nasılsın dostum diye sordu. Taylor son derece sakin görünüyordu. En azından gömleğini çıkaran ve çığlık atarak evde koşan bir çocuk başının üzerinde bir posta kutusu tutarak geri dönene kadar. "Bunu nereden buldun?" diye sordu Taylor. Yanıt çılgıncaydı. "Komşunun bahçesinden aldım." Sarhoş çocuk elinde posta kutusuyla oturma odasında koşarak bira şişelerini devirdi. Taylor'ın bağırarak posta kutusu çalmanın suç olduğunu ve polisin eve geleceğini söylemesi üzerine diğer çocuklardan biri posta kutusunu evden çıkararak yerine dikti. Üniversiteli bir futbolcu olan Justin partiye sabah 1.15'te geldi. İlk fark ettiği şey pis kokuydu. Ev tam bir cehennemdi ve her şey pislik içindeydi. Duvardaki birkaç çerçeve kırıktı. Mutfakta biriken bulaşıklarda hazır makarna ve peynir kalıntıları vardı. Sabah saat 2'de araba kervanı Hadley'lerin evinden korkunç bir müzik yayını yaparken komşu Ryan Wallace'ın canı sıkıldı. Taylor'ın neden bu kadar gürültülü bir parti verdiğini anlayamıyordu. Partiden bir grup erkek ön bahçesine girip penceresinden içeri bakacak kadar yaklaşınca polisi aradı. Port St. Lucie Polis Departmanı'ndan iki memur dakikalar içinde Hadley konutuna geldiğinde başka bir partiye davetli olduğunu söyleyen Mike çoktan gitmiş, partide 20'den az kişi kalmıştı. Zil çalınca Taylor partidekilere sessiz olmalarını ve odasına saklanmalarını söyledikten sonra kapıyı açtı. Yüksek gürültüden şikayet olduğunu söyleyen polislerle birkaç dakika konuştu. Daha sonra polisler gitti ve parti kaldığı yerden devam etti. Sabah saat 4.32. Memurlar Adrian Zamoyski ve Charles Green bu kez daha ciddi bir konu için 371 Granger Caddesi'ne sevk edildiler. Hadley konutunun karşısına park ettiler ve evi izlemeye başladılar.
Evin önünde 3 araba vardı. Krem renkli bir Lincoln, siyah bir Toyota Tacoma kamyon ve kırmızı bir Ford Expedition. Plakaları araştırınca ilk arabanın Taylor Hadley'e, diğerlerinin ise ailesi adına kayıtlı olduğunu öğrendiler. Doğru zamanın geldiğini düşündüklerinde arabadan inerek evin garaj yolunda yürümeye başladılar ve evin içinde birinin yüksek bir sesle konuştuğunu duydular. Memur Green pencerede ileri geri yürüyen bir kişinin gölgesini gördü. Eve yaklaştı ve panjurların arasından baktı. Daha sonra polis raporunda Taylor'ın oturma odasında yüzünde çok rahatsız edici bir ifadeyle kendi kendine konuşarak volta attığını yazacaktı. Kapıyı açan Taylor siyah bir tişört ile siyah şort giymişti ve sol eli arkasındaydı. Memur Zamoyski silahını çekerek Hadley'e ellerini kaldırıp evden çıkmasını söyledi. Memurlar onu hızlıca aradılar ve kelepçelediler. Peki polisleri ikinci defa evin kapısına getiren neydi? Yanıt için 2 saat öncesine dönelim. Saat 01 civarında Taylor, arkadaşı Mike Mendel'dan özel olarak konuşabilmeleri için onunla dışarı gelmesini istedi. Taylor ve Mike 8 yaşından beri en iyi arkadaşlardı. Bloğun sonundaki dur işaretine yürüdüler ve oraya vardıklarında Taylor, Michael'a dönerek "Ailemi öldürdüm," dedi. Michael doğal olarak inanmayınca Taylor ona garajın içine bakmasını söyledi. Kimsenin izlemediğinden emin olduktan sonra Mike garaja girdi ve ışığı yaktı. Kanlı bir ayakkabı izi gördü ve hemen geri çekilip kapıyı arkasından kapattı. Daha sonra Taylor, Mike'ı kapısında kan izleri olan ebeveyn odasına götürdü. Kapıyı açan Michael, yemek odası sandalyelerinin ve kana bulanmış havluların büyük bir yığın halinde üst üste durduğunu gördü. Gözlerini aşağı doğru indirdiğinde orada yığının dibinden çıkmış kalın beyaz bir bacak olduğunu gördü. Orada dururken Taylor, Mike'a o gün olanları anlattı. Akşam 5'ten kısa bir süre önce Taylor, yardım istemesinler diye ailesinin cep telefonlarını sakladı. Kendini heyecanlandırmak için rapçi Lil Boosie'nin Feel Lucky şarkısını defalarca dinledi. Ayıkken ailesini öldüremeyeceğinden endişe ettiği için 3 ekstasi hapı aldı. Sonra garaja giderek bir çekiç aldı ve eve döndü.
Sakince, ses çıkarmadan ilerledi, bilgisayarda çalışan annesinin arkasında durdu. Tam 5 dakika boyunca orada durup ne yapmak üzere olduğunu düşündü. Sonra çekici kaldırdı ve sivri ucunu Mary Jo'nun kafasına indirdi. Şaşkınlığı acısından fazla olan kadın, "Neden?" diye bağırdı. Karısının çığlıklarını duyan Blake Hadley yatak odasından koşarak çıktı. Hiçbir şey onu gördüklerine hazırlayamazdı. Baba ve oğul birkaç saniye bakıştılar. Blake de karısının sorusunu tekrarladı. Neden? Cevap kısa ve netti. Neden olmasın? Çekicin sivri ucuyla babasını öldüresiye döverken bu soruyu tekrarlayıp durdu. Bittiğinde, dedi Taylor, başlarına havlu sardım ve onları ebeveyn odasına sürükledim. Cesetler yan yana, yüzleri yere dönük, çekiç ise aralarında yerde yatıyordu. Tüm kanı ve vahşeti temizlemek 3 saat sürmüştü. Taylor'ın tahmin ettiğinden çok daha uzun. Bulabildiği her suçlayıcı kanıtı yatak odasına fırlattı ve cesetleri kırık tabaklar, kırık camlar, kanlı havlular, yastık kılıfları, kitaplar, bir sehpa, sünger paspas, mendiller ve bir kahve kutusunun altına gömdü. Duş aldı ve banyo aynasındaki yansımasına bakıp güldü. Taylor'ın partideki arkadaşlarından Max Mazer, Michael'ın odadan koşarak çıktığını ve aklını kaçırmış gibi göründüğünü söylemişti. Ancak Mike partiyi hemen terk etmemiş, 45 dakika daha kalmıştı. Hatta bu haberi öğrendikten sonra beraberce gördüğünüz selfie'yi çekmişlerdi. Daha sonra başka bir partiye gideceğini söyleyerek evden ayrılmış ve Taylor'ı polise ihbar etmişti. Taylor'la bira almaya giden ve sararmış bir halde dönen Ashley'i hatırladınız mı? Aslında Taylor, yakın arkadaşı Mike'dan önce cinayeti ona itiraf etmişti. Arabada Mark'ın bira almasını beklerken babasının öldüğünü söylemiş, Taylor'ı iyi tanımayan Ashley, babasının uzun zaman önce vefat ettiğini kastettiğini varsaymıştı. Ama yine de Taylor'daki bir şeyler kanının donmasına neden olmuştu. Taylor'ın şanssız ailesinin sorusunu bir kez de biz tekrarlayalım. Neden? Partiden bir ay önce Taylor, arkadaşı Desiree Gerard'ın yatağına idrarını kaçırdığı bir gecenin ardından kendi sözleriyle pis bir halde eve gelmişti. Mary Jo, onu bir akıl sağlığı kliniğinden her gün danışmanlık almaya zorlamak için ebeveynlerin çocuklarını 18 yaşından küçüklerse gönülsüz psikiyatrik tedaviye tabi tutmalarına izin veren yasaya başvurmuştu.
Bu yasa yalnızca müdahale olmaksızın çocuğun yakın gelecekte kendisine veya başkalarına ciddi bedensel zarar vermesinin önemli bir olasılık olarak görülmesi durumunda kullanılır. Mary Jo bir iş arkadaşına Taylor'ın kendisine zarar verebileceğinden endişe duyduğunu söyledi. Kendisi de depresyondan muzdaripti ve oğlunda da olabileceğinden endişeliydi. Geçmişte depresyon, yeme bozukluğu ve zayıf benlik saygısı için danışmanlık almıştı. Aslında Mary Jo kendine güvenini artıracağını düşündüğü için erken ergenlik döneminde Taylor'a büyüme hormonu iğneleri yaptırmıştı. Kısa boylu ve şişman olduğu için okulda onunla alay edilmesini istememişti. Ancak partiden sadece 2 hafta önce Mary Jo, arkadaşlarına Taylor'ın engelleri aştığını ve gelişiminden çok mutlu olduğunu söylemişti. Aileyi tanıyan herkes de onları uyumlu ve örnek bir aile olarak tanımlıyordu. Partiden önceki hafta sonu Taylor, babası ve büyük babasıyla Georgia'daki bir aile toplantısına gitmişti. Büyük babası Maurice Hadley sonradan Taylor'ın ailesiyle arasında sorun olduğuna dair herhangi bir işaret görmedim diyecekti. Taylor, Michael da dahil olmak üzere bazı arkadaşlarına babasının geçmişte suratına yumruk attığını söylemişti. Ancak bu doğru olsa bile Michael bunun onları öldürmesine yol açabileceğine inanmıyordu. Taylor ayrıca arkadaşı Marky'ye Blake'in gerçek babası olmadığını söylemişti. Marky bir polis sorgusu sırasında Taylor'ın yalan söylediğini öğrenince çok şaşırmıştı. Arkadaşları tarafından ileri sürülen neden uyuşturucuydu. Ama sonrasında evde bulunan ve Taylor'ın kullandığı ilaçlar sadece hafif antidepresanlardı ve böyle bir etki yapma olasılıkları çok çok düşüktü. Sonuç olarak 2014 yılında Taylor, Florida yasaları idam cezasına izin vermediğinden o eyaletteki en yüksek ceza olan şartlı tahliye hakkı olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Daha sonra götürüldüğü St. Lucie ilçe hapishanesinde Taylor, diğer mahkumlar arasında tıpkı bir ünlü gibi davrandı. Bir arkadaşına yazdığı mektupta bu olay dünya çapında yayıldı diye yazıyordu. Ekonomiden sonra en popüler ikinci konu benim. Hayran mektuplarına yanıt veriyor ve diğer mahkumlar için imza dağıtıyordu. Soruyu son olarak bu kez de size soralım. Neden? Yanıtlarınızı merakla bekliyoruz. İşlenen her suç bünyesinde pek çok ders barındırdığından videomuzu sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olarak kanalımızı desteklemeyi unutmayın lütfen.